Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve 50K kupa olmaya çalışıyorum. Ve tabii ki bunu bir seri halinde şey yapacağım, çekeceğim. Ve bu birinci günü. Her bölüm bir gün artacak. Ben biraz önce kayıt alıyordum. Kapandı kendiliğinden arkadaşımla. O yüzden kendisini göstermek istiyorum. Şu an o yayınını bitirdi yani videosunu. Şimdi geçti. Editini yapıyor. Kanalı da var. Kanalını gösteririm. Kendisi creator, yani Supercell creator, içerik üreticisi. Gösteririm sonra. Ondan sonra hesabımı tanıtmaya geçeyim. Böyle bir kartım var yani şey. Böyle bir profilim var. Ondan sonra Edgar main'im. Ama dalga geçmenizi istemiyorum çünkü ben Edgar'ı çok severim. Ondan sonra ayakkabı sanatçısı ünvanını aldım. Fang güzel bir karakterdir. Ondan sonra 9 tane 1000 kupam var. Bir sürü altın, altın 2, altın 1, öyle bir sürü şeyim var. 68 tane karakterim var. Biraz önce yayındayken, yani videodayken, kapanmadan videoda son olarak bunu almıştım. 10 yapmıştım. Bir de bu kostümü almıştım. Ondan sonra kapandı. Kapanmasaydı belki şu an göndermiş bile olabilirdim. Neyse, devam edelim. Bir iki tur oynayacağım. Oynayışımı göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatırım galiba. Çünkü ilk video olduğu için hem hesabımı tanıtacağım hem de kupa kasmaya çok az bir şekilde başlayacağım. Çok az ama bak. Şimdi yerel TR, şimdi Edgar'a gelelim. Bakın göstereyim de bir. 372'deyim hala. Yani işte kasmaya başlasam yüzlere girerim de arkadaşlarım çok yardım etmiyor. Şimdi bir iki tur oynayalım. Hemen o bir oynayışımı göstereyim. Kolay karakterlerle oynayak. Mesela ya da boş ver. Bununla oynayak. 5-6 dakikada keseceğim çünkü çok uzamasını istemiyorum. Diğerki videolar zaten çok uzayacak. O yüzden bence sorun yok diye düşünüyorum. İnşallah siz de öyle düşünüyorsunuzdur.
Bence Brawl Stars iyi oynadığımı düşünüyorum. Ama çok da iyi demiyorum. Çünkü yani dodge'lamayı biliyorum. Fakat çok da bilmiyorum yani. Biliyorum ama bilmiyorum. Nasıl oluyorsa neyse. Geldi. Geldi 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 geldi. Gel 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 gel. Çok çok sorun. Birkaç dakika sonra kapatırım çünkü çok uzamasını istemiyorum. Ondan sonra çok da şey olmasını istemiyorum. Hani çok da konuşmak da istemiyorum. Bu video kısa kısa bitecek. Arkadaşımın videolarını ve benim videolarımı beğenmeyi, like atmayı, izlemeyi. Yakında ben de creator olacağım. O yüzden desteğiniz lazım. Az kaldı yani benim de. Hemen gidelim atalım şu golü. Bitsin bitsin, kül olsun gitsin. Ne dedim biraz önce ben? Bye bye. Biraz sonra kapatırım şu turdan sonra. Çünkü biraz oynamamı görmenizi istedim. Oynayışımı. Hayır. Bugün hiç oynayamıyorum. Diğer çektiğim videolarda da hep böyle. Oy. <laughs> Ben biraz toksiyim. Yani çok kusura bakmayın ama yani öyleyim. <gasps> Alkışlıyorum ya. Şu Max denen adam bence oynamayı bilmiyor ama olsun. Bizim işimize yaramıyor. Gelme. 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 Aha, aha, hayır, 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 hayır. Evet. Uzatmalar hiç sevmiyorum. Şimdi kesin yedik de. Biliyordum. Her zamanki gibi foot win. Foot win, foot win. Ne yapsak? Tamam. Ben bu videoyu kapatmak istiyorum. Eğer bana arkadaşlık atmak istiyorsanız burada yazıyor. T'si büyük Tomar 753 Pro 1903. Kanalıma abone olun. Like atın, yorum yapın. Ben başka bir şey istemiyorum. Kendinize dikkat edin. Bye.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.